Üniversitemizde Gelecek, Şimdi Gelecek konulu girişimcilik ve teknoloji sohbetleri düzenlendi. Üniversitemiz Bilgisayar Bilimleri Araştırma ve Uygulama Merkezi, Uzaktan Eğitim Merkezi, Van Teknokent ile Innovan Girişimcilik Merkezi ve Teknoloji Topluluğu tarafından gerçekleştirilen Girişimcilik ve Teknoloji Sohbetlerinde katılımcılara günümüzün ve geleceğin teknolojik gelişmeleriyle ilgili bilgiler verildi. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hamdullah Şevli, etkinliğin açılış konuşmasında değişen dünyanın göz ardı edilemeyecek en büyük olgusunun teknolojik gelişmeler olduğunu belirtti. İş ve günlük hayatımızda karşılaştığımız sorunların çözümünde ve insanlığa fayda sağlayacak bilgilerin üretilmesinde yenilik temelli düşünce tarzı olan inovasyonun artık tüm dünya için bir gereklilik olduğunu ifade eden Şevli, sözlerini sorunlara yaklaşmada yeni yöntemler üreten, inovatif düşünce içinde en önemli gereklilik değişime istekli, özgün ve girişimci bir karaktere sahip olmaktır. Öyle ki denenmişi denemek, yeni fikirler üretmek, özgünlük ve hayal gücü gerektirir. Rektör Şevli, her yeniliğin ve gelişimin kilit noktasında yer alan gençlere orijinal fikirler, özgünlük, problem çözme hevesi, merak duygusu, işbirliği, yüksek iletişim gücüne sahip olma gibi olgular inovatif düşüncenin temel özellikleri ve yapı taşlarıdır. Sizlerden istediğimiz öncelikle hayal etmeniz. Hayalinizi gerçekleştirmek için yaşadığınız topluma fayda sağlayacak şekilde de bilgiyi üretmenizdir. Katılımın yüksek olduğu etkinliğe Rektörümüz Profesör Doktor Hamdullah Şevli'nin yanı sıra Rektör Yardımcılarımız Profesör Doktor Şena Baydaş ve Profesör Doktor Murat Kayri, Müzik ve Sahne Sanatları Dekanı Profesör Doktor Sebahattin Şevgin, BBAUM, YUZEM, Innovan ve Van Teknokent yetkilileri ile birçok misafir ve öğrenci de iştirak etti.